Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selamlar. Sayrox M X yirmi Bluetooth kulaklık açılımı ve nasıl bağlanır size onu göstereceğim. Cihazımız Bluetooth kulaklığına eşleştirebilmemiz için ilk önce kutusundan çıkarmamız gerekiyor. Evet, şöyle bir AirPods Pro gibi kutu yapmışlar arkadaşlar. Açıldığı zaman otomatik olarak ışık yanıyor. Eğer kırmızı ışık yanmıyorsa şarjda bir beş on dakika taktığınız zaman cihaz aktif olacaktır. İçinde şöyle gördüğünüz gibi yedek kulaklıkları, Type-C şarj kablosu mevcut ve kurulumu mevcut arkadaşlar. Kurulum yapabilmemiz için arkadaşlar cihazımız Android veya iOS bir şekilde fark etmiyor. Telefonumuzdan ayarlar kısmına girerek buradan Bluetooth'e tıklıyoruz. Bluetooth'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Kulaklıkları cihazdan çıkarır bir vaziyette. Gördüğünüz gibi. Aygıt araması yapıyor. Cihazımız açık olması gerekiyor gördüğünüz gibi. Bağlan diyorum. Orijinal gibi tabi gösteriyor. Evet, şu an bağlandı. M X yirmiye tıklayarak evet şu an gördüğünüz gibi şarj göstergesi göstermiş bulunmakta. Bu şekilde cihazımıza bağlanıyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.